Bu hızlı yaşlanmayı durdurmak için menopozda hormon tedavisi gerekli mi?
Tabii, yani bir dönem aslında maalesef zamanında yapılan bir çalışmadan dolayı herkes buna bir ön yargılı davrandı. Fakat bu çalışmanın aslında yanlış yürütüldüğü sonradan anlaşıldı. Dolayısıyla artık onun yerine biyo eşdeğer hormon tedavisi daha çok revaçta. Bu ne demek? Aslında bizim vücudumuzda e, bu üreme çağı boyunca ürettiğimiz hormonların aynısını e, bu sıkıntıları yaşamayacak kadar, dokuları doyuracak kadar düşük düzeylerde hastanın hayatına daha sağlıklı bir şekilde, daha sağlıklı bir yaş almasını sağlayacak şekilde vermek demek. Biyoeşdeğer dediğimiz vücudundaki hormonların aynısını aynı şekilde hastaya vermek. Ama bunu nasıl verdiğimiz çok önemli. Çünkü yine herhangi bir oral yöntem kullanılmıyor. Çünkü ağızdan alındığında da bazı yan etkiler yanında getirmiş oluyor. O yüzden biz östrojeni ciltten, e, progesteronu da vajinal ya da oral olarak hastanın durumuna göre veriyoruz ve bunu bu şekilde dengelediğimizde hastanın da aslında semptomları, e, beraberinde gelen kemik erimesi, damar tıkanıklıkları, tansiyon riski, e, beyindeki o algılama, kognitif bozukluklar da aslında toparlanan şeyler oluyor.